Şimdi boya kalemlerinden bunlar yapıyoruz boyama.
Evet, gizli olan nesneleri boyuyoruz, tamam mı?
Evet.
Şimdi bak bu kenarlarda bize diyor ki bunları bulun. Bak burada Uğur böceği var. Uğur böceği burada nerede acaba? Bulacağız ve boyayacağız. Mesela burada mesela güneşi bulun diyor bize.
Güneşi.
Güneş nerede?
Güneş burada.
Evet, bulacağız ve onları boyayacağız. Hadi bakalım başlayalım.
Ama ben zor bu bulurum.
Hayır, buluruz, bir şey olmaz. Şimdi Uğur böceğini bulalım bakalım. Nerede Uğur böceği?
Uğur böceği.
Birlikte bakalım.
Hmm.
Nerede acaba? Ha bak buradaymış.
Burada. Evet.
Evet, kırmızı verebilir misin bana?
Kırmızı. Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Kırmızı kalem. Tamam, ver.
Verdim kırmızı.
Tamam, sen de bir tane bul.
Hmm.
Evet, şimdi ben boyuyorum Asya Uğur böceğini.
Tamam. Ben de boyuyorum.
Sen başka bir şey bulacaksın ona göre.
Tamam.
Evet, Uğur böceği burada. Uğur böceğini boyadım. Şimdi ne kaldı? Bul bakalım Asya'cığım sen de. Çiçekler.
Ben, ben bunu boyayacağım.
Tamam, sarıya boya o zaman güneşi. Asya sarıyı boyayacaksın. Güneşi buldum.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ben de bulut. Bulutları.
Bulutları.
Mavi nerede? Mavi verebilir misin bana?
Mavi. Mavi şey olur mu?
Şunu ver, şu daha güzel. Bulutlar. Gülücük atan bir bulut burada. Evet.
Buraları turuncu mu olacak güneşin?
İstediğin renge boyayabilirsin. Fark etmez.
Tamam.
Evet, balon. Balon kaldı.
Balon. Balon nerede?
Acaba balonlar nerede?
Acaba?
Balonlar. Aa, evet oradaymış.
Burada.
O zaman ben o balonları renk renk boyayır, boyayabilirim.
<laughs> Aa, benim güneşimi bozdum.
Aa, Asya. Pardon pardon. Evet, rengarenk boyayabilirim değil mi Asya?
Evet. Güneşimi ne hale getirdim?
Evet, yanlışlıkla taşırdım.
Hmm.
Güneş, bulut ve televizyon kaldı. Televizyon nerede?
Tele televizyonu ben boyayacağım.
Bul bakalım.
Burada.
Tamam. O zaman sen boyuyorsun.
Tamam. Senin burada.
Ben de pastayı bulacağım. Pasta.
Tamam. Siyah aldım.
Şu pastayı bulacağım.
Tamam.
Acaba burada nerede?
Şurada.
Aa, Asya'cığım.
<laughs> Hani bu pasta? Nerede bu televizyon? Burada.
Evet. Bunları buraya koyalım. Ben de pastayı boyayacağım o zaman.
Hmm, burada. Tamam. Hmm. <laughs> Atıyorum.
Kapattım. Boyadım ben. Boyadım.
Çilekli bir pasta.
Evet, çilekli bir pasta.
O zaman bunu bulacaksın, portakal.
Portakal burada.
Hayır, o elma.
<laughs>
Portakal nerede acaba? Bul bakalım.
Burada.
Hayır, o da değil.
<laughs>
Aynısını bulacaksın.
Aynısı. Hmm. Bu daha bitmedi.
Tamam, onu bitir, sonra ona geçersin o zaman.
Tamam.
Balonu yaptık. Şimdi kurbağa kaldı.
Burada.
Şu kurbağayı boyayacağız. Acaba nerede?
Benim burada. <laughs>
Hayır, bunun gibi olacak. Aynısı. Bak burada. Buldum.
Aa, ama ben boyayacaktım.
Yeşil. Yeşil alabilir miyim? Yeşil.
Ben boyayacaktım. Bu da yeşil. Bu olur mu? Ben yeşil boyamayacağım.
Evet, bunu da bitirdim. Şimdi civcivi bulacağım.
Hepsini mi bulacağız biz?
Evet, civciv nerede acaba Asya?
Bilmiyorum ki.
Çek bakalım elini. Ha, civciv kuşmuş bu, evet. Şu.
De.
Buldum.
Buldum. Ben boyayacaktım. Hmm.
Kelebek kaldı. Kelebeği de boyayalım şimdi.
Hmm. Sarı.
Tamam. Bakabilir miyim hangileri kaldı?
Aa, şu bulutları boyamadım.
Şöyle. O bulutlar kalıyor. Sadece bu bulut boyanıyor bak. Güldüğü için bu bulut.
Tamam.
Başkası, başka yok zaten bulut.
Evet.
Evet, çiçekleri boyayalım şimdi.
Bunu bulacağım ben.
Tamam, bul onu. Sen onu bul.
Hmm.
Ben de bunları boyayayım.
Portakal burada.
Bakayım. Çek elini.
Hı hı.
Bakayım öbürüne. Ama o farklı.
Portakal bu.
Bak burada da portakal var.
Burada portakal.
Başka bir tane. Aa bak buradaymış, gördün mü?
Burada.
Evet, ağaçtaymış. Onu boya.
Tamam. Yeşil adı.
Tamam.
Ha, neredeydi o?
Ağaçta.
Heh, burada. Yeşil boyanıyor.
Karpuz.
Karpuz.
Evet, karpuzu da buldum.
Karpuz. Hmm. Ben bunu boyayacağım.
Kelebeği boyadım ben.
Kelebek nerede? Onu mu? Tamam. Tamam.
Sen bunu bul.
Bunu mu? Tamam.
Evet.
Hmm.
Su aygırı.
Burada.
Ee, evet oymuş.
Bak işte.
Tamam. Onu boya o zaman.
Tamam. Bunu şuna boyayacağım. Onda bu renkten oluyor ya.
Evet.
Sonra bunu da boyayacaksın. Bu da var bak burada.
Orada.
Sonra bak bu da var. O nerede?
Oo.
Burada.
Güzel. Evet.
Ben de pasta bulacağım yine. Çek bakayım elini, pasta var mı burada?
Dondurma. Dondurma.
Ha, burada varmış.
Ha. Dondurma boyayacağım mı?
Dondurmayı yok. Dondurmayı boyamıyoruz.
Bunlar öyle kalacak mı?
Evet. Arı var bir de.
Tamam.
Arı nerede? Arı. Arıyı bul- bulalım birlikte gel.
Dur ben bunu boyayayım. Arı.
Aa, arıyı bulamadım ya. Acaba? Ha, buradaymış bak.
Ben de mi? Evet. Orada.
Gördün mü?
Evet orada.
Tamam.
Tamam.
Bitti.
Bitti.
Bu kaldı Asya'cığım.
Tamam.
Bir de kelebek boyayacağım, o kadar.
Tamam.
Tamamdır. Gizli olan nesneleri bulduk ve boyadık.
Evet.
Bak bakalım kalan var mı?
Tamam.
Bence yok gibi.
Galiba. Yok.
Şöyle bitti hepsi. Değil mi?
Evet.
Bütün hepsini yaptık.
Evet.
Diğerleri de var.
Hı?
Bak bunlar.
Aa, şuraya geç şuraya. Ama şuralar şey olmuş.
Aa evet, boya olmuş.
Evet. Aa, bunu boyayalım mı?
Tamam, bunu da boyarız. Bak farklı farklı var.
Evet, farklı farklı.
Aa, bu da güzelmiş.
Aa, bu güzelmiş. Bunu da. Bunu da, bunu da.
Aa, kardan adam.
<laughs> Aa, bunun aldığını her şeyi yapabiliyoruz.
Evet, bunlar cevapları.
Evet.